Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size avize takmayı anlatacağım. Tij duy var. Bu nasıl değişir? Nasıl evde kolay avize takılır? Kolayca pratik, elektrikçi çağırmadan yapabileceğimiz bir iş ve kolay. Tehlikesi var ama bunu kolay yönleri de var. Bunu anlatacağım size. Birlikte başlayalım. İlk yapmamız gereken iş avize almak bir tane. Bu basit, en kolay avizeler iki uçludur. Çok basit. Bize bir tane bant lazım. Bir tane kontrol kalemi, kontrol etmemiz için elektriğin var olup olmadığını. Bir tane de pense. Yan keski de olabilir, pense de olabilir. Bizim zaten mevcut çalışıyor duyumuz. Arızası yok. Arızası varsa zaten elektrikçi çağırmak gerekir. İlk önce yapacağımız iş anahtardan elektriği kapatmak veya kesinlikle sigortadan sigortalarımızı indirmek. Bunları bu şekilde. Bu en büyük tedbir, en iyi tedbir olabilir. Bunu yapmanız da daha iyi olabilir yani. Kapattık biz elektriğimizi. İlk etapta duyumuzu sökmemiz gerekiyor. Duyumuzu sökerken elektriğimizi her ihtimale karşı kontrol etmek gerekiyor. Elektriğimiz yoktur. Bizim burada kancamız var. Yalnız bu avize hafif olduğundan dolayı kanca yoksa da montajı yapılabilir. Çok rahat bir şekilde kabloya montajını yapabiliriz. Ben size kancası yokmuş gibi anlatacağım bunu. İki tane kablomuzu buradan geçiriyoruz bu şekilde. Ayarlıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra kablomuzu şöyle dolamamız gerekiyor ki fazlalığı burada kalsın. İleride herhangi bir arıza olduğu zaman kabloyu değiştirmek zorunda kalmayalım. Evet. Pensemizi alıyoruz. Kablo avizenin şu şekilde ucunu açmamız lazım. Şu şekilde şöyle yaparsak daha güzel olur. Dağılmamış olur telleri. Bu şekilde mavi maviye. İkili kablolarda aslında çok fark etmiyor LED olmadığı için. Bu şekilde bağlıyoruz. Kahverengi kırmızıya. Genelde mavi nötr olur. Kırmızı veya kahverengi faz olur.
Bantlamayı unutmuyoruz. Bandımızı iyi yapmamız gerekiyor. Çünkü herhangi bir arıza durumunda elimizi atarız veya bir başkası gelir elini atabilir yaparken. O yüzden kaçak olmaması için iyi bantlamamız gerekiyor. Böyle. Bu şekilde. Bu videoyu bu arada eşim çekiyor. Sonra bu şekilde bunu yukarıya kaldırıyoruz. Burada kabloyu sıkan bir aparat var. Şöyle bunu kaldırdığımız zaman bu bunu tutuyor. Ve sigortalarımızı kaldırıyoruz. Sigortalarımızı kaldırdıktan sonra şu an açsak da yanmaz. Çünkü ampul yoktur burada. Yanmaz. Normal mevcut bir ampulümüz vardı. Bunu söküyoruz. Buraya tekrar şu şekilde takıyoruz. Taktık. Evet, şimdi son işlemimiz anahtarı açmak olacak. Açıyoruz. Bu kadar basit. Kanalıma üye olmanızı rica ediyorum. Devamı gelecek videoların. Herkese çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.